Bekle.
Evet de karşıya doğru.
Tamam, kaydettim. Yo yo, burayı suyu geniş alıyorum ya. Biraz aşağı doğru al ki suyu şey olduğunu çekeyim. Aynen. Üf. Evet. Çektim bu sefer. İçini de aldım. Tamam, başlattım. Değdi değdi. 3 tane attım.
Ha, baksana delik delik oldu.
Değil mi?
Tabii.
Seramiği de anasını Allah. Oğlum bu şey saçma da yayılıyor bu. Baksana ince ince ama. Görmüyor musun içinde kaç tane saçma var?
Havaya kaldı.
He. Vallahi seramiği delik deşik. Ama girmemiş lan.
Geri mi atmış?
Baksana.
He.
Ben sana dedim oğlum. Sana değmiş ama seramik dedim sana abi.
O şunlara değmiş baksana.
Videoyu. Değmedi. Vurdu mu? <laughs> İkinci de gitti. Ahşap bir kapı parçası. Ana düştü lan. Biraz uzaktan at.
Bir dakika. Bekle. Ben dediğimde ateş.
Alayım mı? Neyse takar atarız yine. Tamam mı?
Evet.
Evet, düşmedi.
Vuramadın. Aslında nasıl vuramadın?
Değdi ama düşmedi.
Nasıl düşmedi?
Ben alttan aldım ya, sen üstten attın demek ki. Bak değdi. Bak gitti de düşmedi. Öyle mi? Seninkiler üstteydi, ben alttan aldım. Ben de iyi yerleştirdim.
Aynen.
Belki üst.